Nefis bir ciğerli spagetti yenir aslında sevgili dostlar ve onun için de hemen böyle tarife geçebiliriz. Bugün hemen böyle sıvı yağ biraz ilave ettim tencereme. Ardından yarım kuru soğan. Evet, yarım kuru soğan malzeme de var. Bir tane soyulmuş domates, kırmızı kapya biber ve salça. Onları hemen tencereme katıyorum. Tencereme kattım. Ve onları alabildiğince kızartmaya başladım bile. Biraz bunları böyle öldürdükten sonra üzerine tuz ilave ediyorum az miktarda, karabiber ve ciğerleri attıktan sonra diğer ocakta haşladığım spagettim de bunlarla karışımı beraber olacak ve bugün nefis ciğerli spagetti hazırlıyorum. Ve 200-300 gram gibi ciğerimi de atacağım. Ve attım bile zaten. Evet, onları böyle güzel kavuruyorum. Üzerine biraz tuz ve karabiber ve karıştırmaya devam ediyorum. Böyle sosu hazırlanmış oluyor. Bugün ciğerli bir spagetti hazırlamış oluyorum. Ve diğer tarafta haşladığım spagettiyi karıştırıyoruz ve yavaş yavaş böyle karıştırıyoruz. Bugün bir nefis ciğerli spagettim de hazır oluyor. Evet. Böyle. Ve güzel karıştırdıktan sonra yavaş yavaş ocaktan indiriyoruz. Ve bugün nefis bir ciğerli spagettimiz de hazır oluyor. Ve ciğerler de üste gelmesi lazım birazcık. Evet, of of of, bu ciğerlere bakar mısınız? Harika. Hoşçakalın ve servise hazır.